Çevremde lağviyat kopuyor. Yani normal dostluk ortamlarında bile insanların bilgilenmeleri attan arabadan, evden barktan, tapudan senetten, neydi o? Borsa mı? Ha, borsadan filan. Yani böyle ekonomik kelimeler o yoğun bir şekilde geliyor. Herkes biliyor, çoluk çocuk biliyor. Hani 5 yaşındaki çocuğa dedesi bak yavrum gangan filan demiş arabaya tarif ederken ne dede demiş o falan şu kadar beygirli bu kadar aygırlı bir araba filan diye acayip bir tarif getirmiş. Ellerindeki cep telefonu 5 yaşındaki çocuk öttürüyor. Şimdi bu şekilde bir bilgilenmişlik dünyası, lağviyatın yoğun olduğu bir ortamda. Hocam işte bunların hepsi boş şey mi filan, buraya girmiyoruz. Geneli konuşuyoruz. Sistemsel anlamda. Tüm bunlarla karşı karşıya kalan ben, benim kalbim, benim kafam, benim gözüm, benim kulağım uzaydan gelmedik. Burada beraber yaşıyoruz. Bunların karşısında ne yapmam gerekiyor? Yüz çevireceğiz. Gönül çevireceğiz. Bunlardan vazgeçeceğiz. Kulağımı, gözümü, kalbimi, zihnimi uzak tutmaya çalışacağım. Ne kadar gücüm yeterse. İmanımız kadar sabrımız oluşur. Gündeme Kitab-ı Kerim'i aldıkça, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sözünü aldıkça umarım bunlara az vakit kalır. İstem dışı zaten yani şehirler arası diye ifade ederim öğrencilerime, bir tesisin tuvaletinde bile yukarıdan bın bın diye ses geliyor, müzik geliyor. Yani herhangi bindiğiniz bir taşıttan bile bir takım sesler geliyor. Asansöre adam işte türkü yüklemiş ve oradan da bir şeyler alıyorsunuz. Bir bilgi alıyorsun, vahiy. Yani hocam kötü mü filan? Bakın ben fetva vererek konuşan bir adam değil. Bunları bilmiyorum. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Allahu Teala'nın benimle istediği bir hayat var. Benden istediği, yani benim kalbimde kurmak istediği, inşa etmek istediği, benim zihnimde oluşturmak istediği, benim hayatımda oluşturmak istediği bir hayat var. Batıl dünyanın da benim içimde oluşturmak istediği bir yapı var. Ben bundan uzak kalacağım. Ve bunu kendime diyeceğim. Bunu dünyaya amelimle şöyle söyleyeceğim. Lena a'maluna ve lekum a'mal. Sizin amelleriniz, yani sizin refleksleriniz, ortaya koyduğunuz hareketler size nasıl isterseniz böyle davranın, ben böyle davranacağım. Ve bu noktada siz de bana karşı insaflı, merhametli olun. Tamam ya, adamın da yaşamak istediği hayat budur deyiverin. Ama der mi? Bunu demiyor dünya. Bir an, bir metrekare bile dünyada bana yer bırakmak istemiyor. Bakın bırakın, ben şöyle bir metrekarelik bir dünyada Allah'ın dediği bir kul olmaya çalışacağım. Yok. Evin de bizim, kalbin de bizim diyorlar. Hatta cenin olan çocuk da bizim. Hepsinin sahibi biziz demeye çalışıyor dünya sistemi. Kendini böyle güçlü görüyor. Oysa gökler Allah'ın, yer Allah'ın ve güç kuvvet Allah'ındır.